Evet, birbirimizi ezmeden, ezmeden.
<laughs> Sağ olun.
Herkes sizi bekliyor. Bu izdihamdan memnun musunuz?
Çok memnunum gerçekten.
Filminiz muhteşem. Yalnız galayı izledim Türkiye'de. Şunu çok beğendim. Herkesi misafir gibi karşıladınız. Ne kadar mütevazisiniz. Bu mütevaziliği bir kere daha gösterdiniz. Sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Yani ee, gala ayaklarımız oluyor. İlk Stuttgart, sonra Viyana, yarın Rotterdam'a gideceğiz. Ya bu kalabalık muhteşem bir kalabalık.
Sü- Süpersiniz. Cem Tatlıtuğ'a abinize çok selam söyleyin. Çok iyi bir arkadaşıyım.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah on sene sonra bir röportaj sizle gerçekleştirebildik.
Sağ olun. Çok.
Çok mutluyum. Filminiz muhteşem. Ee, kaçta kaldınız? Oranın şivesini öğrendiniz. Ee, çocuğunuz o, o hissi hissettiniz mi? Babalığı hissedebildiniz mi?
Ya samimi bir duygu yaratmaya çalıştık. Elimizden geldiğinin en fazlasını yapmaya çalıştık.
Siz yürüyün ben.
Ee, umarım samimiyet karşılığını bulur. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, sizi seviyoruz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, Kıvanç Tatlıtuğ burada. Çok güzel bir izleyen var. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir röportaj aldık. Bundan on yıl önce de Cem Tatlıtuğ'yla abisinle görüşmüştüm. on yıl sonra böyle kendisiyle yan yana olmak, röportaj almak huu, bize muhteşem bir enerji verdi. Çok mutluyum, çok duygusalım. Hepinizi çok seviyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Evet, kendisi geliyor şu an. Görüyorsunuz. Evet. Kendisini de izliyorsunuz canlı canlı. Manşet T V Gökkuşağı programı yine kendini gösterdi ve anlattı efendim. Evet, süper.
Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Burada bulunduğumuz için bugün çok mutluyuz. Ee, sizlerle bu heyecanı paylaşacak olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Ee, filmi birazdan izleyeceksiniz. Film e, babanın, bir babanın oğlu için e, bitmek tükenmek bilmeyen umudunu konu alıyor. E, mücadelesini konu alıyor. Biz yola çıkarken sevgili Koray yirmi beş filmin, filmin yapımcılarından bir tanesi. Bugün birlikteyiz. Ee, olağanca samimiyetiyle, olağanca dürüstlüğüyle ve yalın bir şekilde e, perdeye aktarmaya özen gösterdik. İnşallah bizim düşünmüş olduğumuz samimiyet izlerken size de geçer. O yüzden ben çok fazla tutmak istemiyorum sizi. Bir an önce filmin başlamasını arzu ediyorum. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Selamlar herkese.